Ve bihi nestaîn velhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü konumuz size küçük iki terapi yaparak anlatmaya çalışacağım. Bir insan diyelim 40 yıl bir şirkette çalışmış olsun. Şirkette çalıştıktan sonra kıdem tazminatını alsa, ikramiyesini alsa ve o ikramiye ile çok güzel bir ev pazarlığı yapsa, tam evi almak üzereyken bankadan parayı alıp tapuya giderken parayı gaspçılara kaptırsa, o insan acaba neler hisseder? O insanın dünyası yıkılır değil mi? Kendi kendini mahvolmuş hisseder. 40 yıllık birikimini çünkü birisine kaptırmıştır. İnsanı gerçekten çok üzer. Belki de insan kalp krizi geçirir. Yüksek tansiyon geçirir. Beyin kanaması geçirebilir. Neden? 40 yıllık birikim gitmiştir. İnsanlar bunu ben ahireti kaybetmekle kıyaslamak istiyorum. 40 yıllık birikimini gaspçılara kaptıran bir insan var. Bir de dünyalık 60-70 yıllık bir hayatta ahiret hayatını kaybeden insanlar var. Bir insan acaba dünyevi mallarını kaptırırken mi daha büyük sıkıntı yaşıyor, yoksa ahiretini kaybederken mi? Veyahut da insanlar ahiretini kaybederken hiçbir şey hissetmiyor mu? Bir insan eğer ahiretini kaybetmek üzereyken, kaybediyorken ahiretle ilgili çalışmalarını yapmıyorsa bu daha büyük bir sıkıntı. Çünkü ahirette insanlara Cenab-ı Allah'ın çok büyük vaatleri var. Dünya büyüklüğünde bir arazi vaat ediyor Cenab-ı Allah. Ve o dünya büyüklüğündeki arazinin üzerinde ebedi olarak yaşayacak, sonsuz olarak yaşayacak ve o arazinin üzerinde her türlü yiyecekler, en güzel saraylar, en güzel efendim söyleyeyim yiyecekler, en güzel manzaralar olacak. Demek ki bizim bir insan eğer dünyayı kaybederken üzülüyorsa, ahireti de kaybederken üzülmesi lazım ve ahireti kaybetmemek için gerekli tedbirleri alıp çalışma yapması lazım.